Biri arkada biri önde ya bu.
Yok mu smoke taktiğim?
Var var abi, var var.
Lan.
Nerede, orada mı?
Bekle.
Canı az.
Bir dakika. Hop. Önüm
Yukarıda.
Ya abi.
göründü.
Ş- bir dakika kanka, şarjördeyim. Yukarıda. Çok güzel. At onu.
Kanka flash zannetsin bunu.
Çok iyisin be.
Nice o.
Oy.
Bomba kuramıyor muyuz lan? Hadi lan.
Harikayız abi. Burada bir şey
Var da yetişemem.
Kardeşim ben misafir oldukları için kuruyor, veriyor, veriyor.
veriyor muydu abi bomba kurduğumuz zaman para?
Misafir oldukları için arkadaşlar çok böyle baskılamak istemiyorum. Şimdi artık açabiliriz ama. Hileyi açabiliriz. Sıkıntı yapmayın. Yürü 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 yürü.
B deneyelim ya da mid to B, mid to B. Bir şeyler yapalım.
Kanka mid to B'de mid to B yaparsak smoke'larım size. Mid'e. Yürü yürü.
Tamam. Bir ses kasıyorum.
Shift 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 shift.
Aha.
Lan artık girmemize şey kalmadı.
Gitti.
Atıyorum
Gidelim
Rush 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 rush
flash.
mi B'ye?
rush. At abi.
At kanka.
Flash olan var mı?
Attık. Tamam burası da temiz.
Bomba kimde?
Bir dakika şuraya ben bir smoke atayım.
Em Emir sende. Oo, o beş atıyor kardeşim. Arka var. Aa burada burada burada.
Nerede lan?
Site içi, site içi, kutunun arkasında. Havuzda havuzda havuzda. Tamam.
Tamam.
Tünele ve kapıya dikkat. Tünel ve kapıya dikkat. Bir kaldı.
Tamam.
Oğlum ben beşe basılı tutarak kurmaya çalışıyorum ya.
Sen abi tünele, ben kapıya.
Lan!
Tünel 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 Emir. Şarjör değiştiriyor. Hadi Emir. Pus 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 pus. Eh.
Deserte. Onu deserte götürürüm ya. Hadi.
Çık ulan oradan.
Emir yat Emir.
Hadi. Hadi.
Hadi. At kör olsun be.
Ananı satayım. Ben de kör oldum.
Ben kör oldum abi, ben kör oldum.
Tamam yürü yürü çık.
Hadi be kelle.
Lan! Aa, patlama patlama patlama.
Yo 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 bu bu öyle şey gibi değil.
Şu bombayı alsana abi benden.
Abi <laughs> ver ver ver.
<laughs> Ben de kendim falan patlatırım abi, gerek yok.
Abi şu bombanın şu şekilde duruşunu bile özledim. Gerçekten bakın ya. Ya bunu Assault daha kalabalık bir şekilde işleri bilen Pool Day, Mool Day buna benzer şeyleri de yapmayı düşünüyoruz bu arada. Bilginiz olsun. Bir dakika.
Bir lower yapalım ya.
Gel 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 gel. Fener aç, fener aç.
Sesini duyuyorlar kanka ama haberin olsun Fener'e.
Demek çok fazla ses veriyor bu arada.
Evet evet.
Aa, bu şey geldi, buraya bomba geldi.
Solda solda. Solda.
Mid de var.
B girişi.
Çektim. Flashbang'i çektim.
Short da var galiba.
Bekle. Smokelayacağım şurayı.
Gireyim mi?
Aa, arka var, arka var, arka var.
Smokeladım. Gel gel. Lan. Tam bu gitti. Oğlum o nasıl smoke öyle? Oğlum bu smoke Suriye smoke herhalde.
Girdin mi kanka?
Oğlum o ne? Gözüküyor bildiğin.
Aman korktum lan.
O girelim oradan içeriye. Ananı. Kanka bayağı girdi.
<laughs>
Ben çok tak. Lan bomba canımı azaltıyor buradan.
Ah be havuzda ya, havuzda köşedeyim. Bomba sende ha.
Dur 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 dur.
Bak bak gidiyor.
Bak bak taktiğe bak.
Taktiğe bak. Tekrar buradan çıkarsa kesinlikle hile. Wallhack.
beş yüz iki.
Aa bekliyor bekliyor.
Nasıl bekliyor lan?
Fake at, fake at.
Lan ne fake oğlum? Bu da fake fake yok.
<laughs>
Lan!
Sağda.
Lan!
Oy.
Yürü be, yürü be.
Kardeşim.
Yat lan aşağı Şafak.
İyi, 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 iyi. Ama ben bir şey söyleyeyim mi size? Onlar orada niye bekliyordu?
Heh. Anlamadım. Ses kasıyorlardı herhalde.
Wallhack anasını satıyor. Yok oğlum öyle ses kasmam var ya. Bombanın sesini bile duymuyorum.
Ha gerçi doğru doğru şeyde.
Yok yok kardeşim. Kesinlikle bir hile var.
Bir tane mit var.
Gel gel. Emir Emir gel gel Emir gel.
Ben beğendim abi. Geliyorum abi geliyorum.
Bulat Bulat sen de gel.
Tamam. Ben size atıyorum. Gel gel. Sen, siz çıkın, siz çıkın. Gel gel gel. Çık kanka. Çık çık çık.
Hızlı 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 hızlı.
Tamam.
Ha?
Eğimi denedim kanka. Havadayken tutuyorum diye.
Ses vermemiz yok mu abi buradan? Gelsin. Aa geliyorlar.
Gidiyor gidiyor. <laughs>
<laughs> Aa, yo, yo, yo. Devam devam abi. <laughs>
Uzi klavyeyi kırıyor. Bir tane daha geldi.
Lan!
Lan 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 lan.
Gitti gene.
Bir dakika. Bak taktiğe bak. Sur ikisi.
A W P var.
Lan! İyi ki de A W P ile karbon atladı.
Aa vurdum vurdum.
Yok mu şu? Ben A W P alıyorum ya. Ben A W P'ye geçiyorum abi. Bekle.
Emir ne vurdun lan onu?
O Şafak var ya abi, sağ vurdum vurdum onu. Sadece A W P oynuyor abi. Sadece A W P.
Bak bak. O orada A W P oynuyor değil mi?
Saygısı yok kendine.
Gelsene onu ben aç.
Aynen aynen abi.
Ben size longa açacağım. Yürü yürü. Ben Şafak'ın ağzına mermiyi koyayım da. Uzi var ya, Uzi burada banlayamıyor da bizim sıkıntı yok.
Koy abi koy. Saygısı yok kendine.
Bekle.
Geliyor mu lan biri?
Lan! Oğlum niye kör olmadı bu?
Aa.
Aa.
Yoksa kör olup bu şey oldu. Lan benim de sonunda sonunda. Ne yapıyorsun? Emir.
Abi çar bozuldu.
Emir. Bile bas.
Hayır hayır.
Emir.
Lan. Bakta kaldı ya.
Çar, çarım bozuldu abi.
Sen, Emir, Emir, Emir bir çarpıldı bu arada.
Vallahi çarım bozuldu. Abi bir çar <laughs> Abi yanlış mekanikleri denedim, olmuyormuş.
Vallahi. Em, em, Emir. Ben ben o ihaleyi bırakmıyorum ya.
<laughs>
Dur açacağım ya ben size longu. Bak kafayı yedirdiler bana. Bekle bekle. Sıkıntı yok, sıkıntı yok
Lan ölçüyor.
Bu da benim o silahım.
arkadaşlar.
Gelin lan.
Long'da mısın? Kanka.
Evet.
Lan hayır bu tipmiş.
O ne yaptı? Lan bu kim?
Pardon. Pardon pardon pardon.
Lan!
Geçemez abi, oradan geçemez.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
<laughs> Vurma vurma Emir o Barış.
Lan!
Emir o Barış. Emir o Barış.
Aa bu kim?
Lan Barış o Barış, vurma.
Abi niye antiterörist gibi giyindin abi?
Allah seni.
O nasıl bir kıyafet? Vallahi abi elim ayağım titriyor. Neredesiniz lan? Abi dur dur ben gidiyorum. Vallahi çok sinirlendim.
Oğlum şuradan atladım, canım azaldı ya.
Bomba kimde?
Tamam o gitti.
Bomba kimde?
F iki basmak çok yanlış.
Aa vurdum vurdum.
Gayet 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 güzel o.
<laughs>
Güzel abi. Dur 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 dur. Çek kardeşim. Ben longu gene açarım size. Hiç gramda gramda sıkıntı yok. Aynen ya. Düşmana gerek yok. Dostlarımız yeter. Bu ne nasıl?
<laughs> Haydi.
Ha, bir takım talihsizlikler hepiniz.
Dur midden bakarlar. Burada mid taktiği yapıyorduk.
Kör attım.
Hatırlayanlar biliyor zaten bunu.
Boş ver, atmadım say.
Ben arkaya pusuyorum abi.
Bir dakika.
Oha. Baba ondan bombardımanı yapıyor abi.
Abi nereye gitti o mermi? Tamam. Yeis gitti. Güzel.
Diğeri de A'da.
Yo yo A temiz, A temiz.
Önünde mi?
Şeye bakacağım.
A site.
Neredesiniz oğlum?
A site. A site'da.
Göremiyorum.
A, B tek o zaman dönelim B'ye. Lan çukurdaymış. Çukurdaymış. İkisi de A tarafında. Kanka o yedi bombayı.
Vlad bana info versene.
Bekle.
Emir yukarıda biri.
Bekle.
Aynı o baktığın site'da. Duyuyorsun sol üstünde.
Lan!
Shift'e duvarda bir gitsene. Shift'e duvarda bir. Ama yukarı bakarak.
Emir, Emir, Emir. Neredesin Emir?
Emir sağında da var. Emir sağında da var.
Bekle. Arkadan açacağız burayı.
Bak Emir, Emir sola sola dayan.
Dayandım.
Heh, Barış gördü bak site'da. Soldan git, shift'e git. Soldan shift'e git. Soldan sola bak. Sola sola. Heh, o karşıya bak. Aynen. Heh, o yokuşta.
Oğlum! Ha. Kameradan söylüyor zannettim.
Sağda olması lazım.
Yukarıda. Dur ben yavaş yavaş gidiyorum abi.
Hayır, hayır, o Barış, o Barış, o Barış, o Barış. Sağa bak sen. Heh.
Emir. Bomba süre gidiyor. Gel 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 gel.
Vur vur
Bomba bende mi?
Girmemiz lazım.
vur vur.
Kur abi kur. Ne, ne yapıyorsan
Lan.
Aa ben değilmiş bomba.
kur yap.
Uzunda adam.
Emir, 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 Emir. Saniye gidiyor Emir.
Abi nerede nerede?
Emir orada orada double dur, double dur, double dur.
Doğduğunuz yere git. Soldan git. Uzundan. Ha oradan.
Emir ne yapalım burada?
Sol sol. Emir sol.
Abi Blood hep Blood abi yanlış info verdi bana.
Sağa dön burada.
Yo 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 yanlış info abi. Yanlış hep hep Blood yani.
Ya oğlum.
E, oy oy oy.
Ben ben
Ben böyle bir şey görmedim abi. Bana yanlış info ver.
Emir orada ne yapıyordu?
Abi pusuyordum.
Hay ama yanlış silah aldık. Yanlış silah aldık.
Abi benim silah atayım mı sana, çok fena.
Ya.